Merhaba arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde denge konusuyla devam edelim. Kimyasal denge nedir? Önce ona bakacağız. Tepkimeye giren maddelerin tamamen ürüne dönüşmediği, tepkime sonunda ürünlerle birlikte girenlerin de bulunduğu, her an için küçük bir etkiyle geriye döndürülebilen tepkimelere biz tersinir ya da denge tepkimeleri diyoruz. Denge tepkimeleri çift yönlü ok ile gösterilir. Çift yönlü ok ile gösterilir. Baktığımız zaman peki minimum enerji eğilimi var, maksimum düzensizlik var. Onlardan bahsedeceğiz. Minimum enerji eğilimi maddeler daima minimum, maksimum ve maksimum düzensizlik eğilimindedir. Minimum enerji eğilimi maddelerin düşük potansiyel enerjili olmak istemesidir. Minimum enerji eğilimi maddelerin düşük potansiyel enerjili olmak istemesidir. Kimyasal tepkimelerde minimum enerji eğilimi ısının olduğu taraftadır. Buna dikkat edelim. Kimyasal tepkimelerde minimum enerji eğilimi ısının olduğu taraftadır. Hemen örnek üzerinde bakacak olursak kalsiyum karbonat katısı ısı yine girenler kısmında, kalsiyum oksit katısıyla karbondioksit gazına dönüşüyor. Minimum enerji eğilimi nerede olacak dedik? Isının olduğu tarafta, yani girenler yönünde olacak. Gelelim maksimum düzensizliğe. Maksimum düzensizlik maddenin katı halinden gaz haline doğru düzensizliği artar. Bunu maddenin halinde de bahsetmiştik. Hemen örnek üzerine bakacak olursak H2O katısı ısı alarak H2O sıvısına dönüşüyor. Yani katıdan sıvıya geçtiği zaman düzensizlik ne oluyordu? Artacak. O zaman ürünlere doğru ne olacaktır? Maksimum düzensizlik artar deriz. Hemen bir başka örneğimizde de aynı şekilde. Baktığımız zaman C3H8 oksijenle beraber yanma tepkimesine giriyor ve karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Baktığımız zaman ne olacaktır? Maksimum düzensizlik nereden nereye doğru olacak? Girenlerden ürünlere doğru. Yani ürünler yönünde maksimum düzensizlik daha fazla deriz. Peki minimum enerji eğilimi ve maksimum düzensizlik eğilimi birbirine zıt yöndedir. Bu örneklerde de gösterildi zaten. Örneğin hemen şu örneğe bakalım. İki tane azot dioksit tepkimeye girerek N2O4 ve ısı açığa çıkıyor. Tepkimeyi incelediğimiz zaman 1 ve 2 yönleri var. Baktığımız zaman nasıl olacaktır? Minimum enerji eğilimi 1 yönünde, maksimum düzensizlik eğilimi ise 2 yönündedir. Tepkimeler bu zıt yönlü eğilimlerin etkisinde dengeye ulaşırlar. Ancak bu iki eğilimin aynı yönde etkili olduğu denge tepkimeleri de vardır. Evet, şu örnekleri bir inceleyelim etkinlik kısmında. İlk tepkimeye baktığımızda, A şıkkındaki tepkimeye baktığımızda ısı nerede? Ürünler yönünde. O zaman minimum enerji eğilimi nerede olacaktır? Ürünler kısmında girenlerden ürünlere doğru minimum enerji eğilimi artarken maksimum düzensizlik ne olacaktır? Tam tersi yönde, zıt yönde dediğimiz için nerede olacaktır? Ürünlerden girenlere doğru olacak. Hemen B şıkkındaki tepkimeye baktığımız zaman ısı nerede? Girenler kısmında. O zaman minimum enerji eğilimi ne tarafta olacak? Girenler kısmı ürünlerden girenlere doğru olacak. Maksimum düzensizlik ise nasıl olacaktı? Tam tersi zıt yönde olacak. Girenlerden ürünlere doğru olacak. C şıkkındaki diğer tepkimeye baktığımız zaman ise ısı nerede? Ürünler kısmında. O zaman minimum enerji eğilimi girenlerden ürünlere doğru artarken maksimum düzensizlik ise tam tersi yönde ürünlerden girenlere doğru olacaktır.
Evet, kapalı bir kapta X2 ve Y2 gazları konularak başlatılan tepkimede bir süre sonra X2 ve Y2'nin derişimi azalacağından ileri tepkimenin hızı azalır. Kaba eğer ki XY gazı konulmamışsa geri tepkimesi olası değildir. Ancak XY oluştuktan sonra geri tepkime başlar. Tepkime süresince geri tepkimenin hızı da artmış olacaktır. İleri tepkimenin hızı azalırken geri tepkimenin hızı artar ve belli bir süre sonra iki tepkimenin de hızı eşitlenir. Bu durumda tepkime denge haline ulaşmıştır. Bu denge dinamik bir dengedir. Yani dinamik olması olayın halen devam ettiği anlamına gelir. Tepkime dengeye ulaştıktan sonra maddelerin derişimi değişmez. Hemen denge ifadelerine bakacak olursak denge bağıntısına nasıl ulaşıldığını aşağıdaki tepkimeler üzerinden inceleyeceğiz. İlk tepkimeye baktığımız zaman A ve B, C ve D gazlarını oluşturuyor. Oradaki RI tepkimenin ileri yöndeki, alttaki kısım ise RG anlamında geri yöndeki tepkimenin hızını belirliyordu. Biz bunu hız tepkimelerinden biliyorduk zaten. İleri yöndeki tepkime hızı neye eşit oluyordu? RI eşittir ne demiştik? K çarpı A'nın derişimi, girenlerin derişimi bizi ilgilendiriyordu. A'nın derişimi çarpı katsayısı üssü olarak yazıyorduk. B'nin derişimi üzeri B şeklinde. Geri yöndeki hız tepkimesinde yine aynı şekilde ifade ediyorduk. Geri yöndeki dediği için de C ve D'nin derişimlerini alıyorduk. Denge anında ileri yöndeki hızla geri yöndeki hız birbirine eşit olduğundan bu bağıntıları birbirine eşitlediğimiz zaman en sonki bağıntımız neye eşit oluyor o zaman? Eşitliğine baktığımız zaman KC eşittir KI bölü KG'den derişimler oranını yazdığımız zaman ne olacaktır? Eşitliği elde ediliyor. KC veya KD ise tepkime denge sabiti anlamına geliyor. Tepkimenin denge sabitine baktığımız zaman KC eşittir KI bölü KG şeklinde ifade edebiliriz. Peki kapalı sistemlerde gerçekleştirilen gaz fazı reaksiyonlarında herhangi bir gazın kısmi basıncı o gazın derişimiyle doğru orantılıdır şeklinde ifade edilen bir tepkimenin kısmi basınçlar türünden denge sabitine bakacak olursak ne olacaktır? Ürünlerin derişim bölü girenler şeklinde yazılır. Bağıntısı bu şekilde yazılır. Homojen ve heterojen faz reaksiyonlarındaki dengeye bakacak olursak reaksiyona girenlerle ürünlerin aynı fazda olduğu kimyasal reaksiyon dengelerine biz homojen denge diyoruz. Aynı fazda, yani girenlerdeki ve ürünlerdeki tüm bileşiklerin nedir? Ki buradaki fiziksel özellikleri aynı olması gerekiyor. Yani girenlerde de her iki ürün fazdır. Ürünlerdeki de yine aynı bileşiklerin ikisi de aynı fazda olacaktır. Hemen alt kısımdaki tepkimeye baktığımız zaman nedir? Aqua dediğimiz sulu çözelti halinde, sıvı halde ve yine nedir? Sıvı haldedir şeklinde tepkimemizi söyleriz. Peki heterojen dengeye baktığımız zaman birden fazla faz bulunan kimyasal reaksiyonlardaki dengeleri biz ne diyoruz? Heterojen denge diyoruz. Hemen alttaki örneklere baktığımız zaman girenlerde ya da ürünlerde herhangi bir bileşim fiziksel halinin bir tanesi bile farklı olsa bu heterojen dengeye girecektir.
Hemen şu dipnotumuza da bir bakalım arkadaşlar. Derişim cinsinden denge sabiti yazılırken gaz fazındaki ve sulu çözeltideki fazların derişimleri alınır. Kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti yazılırken ise gaz fazındaki maddelerin kısmi basınçları alınır. Etkinliğimize bir bakacak olursak aşağıdaki tepkimelerin derişimler ve kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti bağıntılarını yazacak olursak. İlk bağıntıyı ben burada yaptım. Baktığımız zaman karbon monoksit ile hidrojen gazı tepkimeye girerek bu tepkime elimize aldığımızda nedir? Denge bağıntısında neydi? Ürünlerin derişimi bölü girenler şeklinde yazıyorduk. Ürünlerde CH3OH'ın derişimi bölü karbon monoksit çarpı hidrojenin ve katsayı ne yapıyorduk? Üst olarak yazıyorduk. Peki kısmi basınçlar yönünden ise ürünlerin yine basıncı, ürünlerin basıncı bölü ne olacaktı? Kısmi basıncı bölü girenlerin kısmi basınçları olacaktı ve üssü yine katsayı üst olarak yazıyorduk. Yine diğer denklemleri de aynı şekilde yazabiliriz. Evet, kimyasal bir denge ile ilgili aşağıdaki yorumları yapabiliriz. Dinamik bir denge dinamik bir olaydır. Yani olaylar devam eder. Sıcaklık sabittir. Kimyasal bir dengede sıcaklık sabittir. Sistem kapalıdır. Madde alışverişine kapalı. Isı ve enerji alışverişine açıktır. Bunu da unutmayalım. İleri ve geri tepkime hızları birbirine eşittir. Her bir maddeden bir miktar bulunur. Maddelerin derişimleri sabittir. Gözlenebilir olaylar durur. Gözlenemeyen olaylar ise devam eder. Minimum enerji ve maksimum düzensizlik birbirini zıt yönde destekler. Ve son olarak düşük verimli tepkimelerdir. Bunu da yine unutmayalım. Evet, örneğimize bakalım. Sabit hacimli birinci örneğimize bakalım. Sabit hacimli kapalı bir kapta tepkime dengededir. Delta H sıfırdan küçüktür. Buna dikkat edelim. Delta H sıfırdan küçükse o zaman bu tepkimemiz ne olacak? Egzotermik tepkimedir. Bu tepkime ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Bir yöndeki tepkime hızı iki yöndeki tepkime hızına eşittir. Evet, ne demiştik? İleri ve geri tepkime hızları eşittir yukarıda bahsettiğimiz gibi. B şıkkına baktığımızda minimum enerji eğilimi ürünler yönündedir demiş. Minimum enerji eğilimi ne olacaktı? Isının olduğu tarafta, ısı ne taraftaydı? Ürünler kısmındaydı. O zaman B şıkkı da doğru. Maksimum düzensizlik girenler yönünde, hemen zıt yön olacaktı. Yani girenler yönündedir. Evet, bu da doğru. Homojen dengededir demiş. Ne homojen dengedir demiş. Baktığımız zaman hepsi hangi halde? Gaz halinde. Evet, bu da doğru. Bir süre sonra potasyum klorür ve klor gazları tamamen potasyum perklorat gazına dönüşür demiş. Baktığımız zaman ne olacaktır? Tamamen dönüşür demesi. Denge tepkimeleri ne demiştik biz? Olaylar devam ettiği için tamamen tek bir ürüne dönüşemez. Olaylar hala devam eder. O yüzden cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. İkinci örneğimize bakacak olursak ileri yöndeki hızı ve geri yöndeki hızı bakın bir süre sonra belirli bir süreye geldiği anda dengeye geliyor. Yukarıdaki kapalı bir kapta gaz fazında gerçekleşen reaksiyona ait hız zaman grafiği verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? T anında sistem dengeye ulaşmıştır. Evet. İleri ve geri yöndeki hızlar eşitlendiği an. Tepkime tam verimle gerçekleşmiştir. Az önce ne demiştik? Düşük verimli tepkimelerdir denge tepkimeleri. O yüzden ikinci yargımız ne olacak? Yanlış olacak.
Katalizör kullanıldığında dengeye ulaşma süresi T'den küçük olur demiş. Evet, katalizör ne oluyordu? Başlamış bir tepkimeye hızlandırabiliyordu. O yüzden nedir? Süresi daha kısa sürede gerçekleşebilir. O yüzden üçüncü yargıyı da doğru olarak alırız. O zaman cevabımız ne olacaktır? D şıkkı olacak. Evet, KP ile KC arasındaki yani denge ile kısmi basınç arasındaki ilişkiye bakacak olursak bir denge tepkimesinde derişimler türünden denge sabiti ile kısmi basınçlar türünden denge sabiti arasındaki bağıntı nedir? KP eşittir KC çarpı RT bölü delta N'dir. Baktığımız zaman R gaz sabitidir. 22,4 bölü 273 ya da 0,082'yi kullanabiliriz. T mutlak sıcaklıktır ve Kelvin'e dönüştürmemiz gerekiyor. Birime dikkat edeceğiz. Delta N ise gaz fazındaki maddelerin katsayıları arasındaki farktır. Bunu da açılımında delta N eşittir N ürünler eksi N girenler şeklinde ifade edebiliriz. Hemen şu örnekte bakacak olursak nedir? Girenler kısmında 1 mol N2, 1 mol de oksijen var. Girenlerde 2 mol var. Ürünlere baktığımızda 2 mol de azot monoksit olduğuna göre o zaman ürünlerin mol sayısı eksi girenlerin mol sayısı 2 eksi 2'den ne gelecek? 0 gelecek. 0 geldiği anda o zaman ne diyeceğiz? KP eşittir KC'dir deriz. Hemen etkinliğimizi inceleyelim. Verilen denge tepkimeleri için delta N değerlerini ve KP ile KC arasındaki bağıntılarını bulacağız. A şıkkındaki tepkimeye bakacak olursak girenlerde 1 mol karbonmonoksit, 1 mol H2O var. Ürünlerde de 1 mol karbondioksit ve 1 mol de H2 var. O zaman 2 mol girenlerde 2 mol de ürünlerde varsa delta N ne gelecek buradan? 0 gelecek. Formül üzerine yazdığımız zaman delta N 0 olduğu için RT üzeri 1 olduğu için bu ne olacak? KP eşittir KC değeri birbirine eşit olacak. İkinci B şıkkına baktığımız zaman ise girenlerde 1 mol bileşiğimiz var. Ürünlerde ise 1 mol karbon monoksit, 1 mol de klor var. Yani 2 eksi 1'den ne gelecek buradan? 1 gelecek. O da ne anlama geliyor? KP eşittir KC çarpı RT üzeri 1 şeklinde yazabiliriz. Hemen C şıkkına baktığımız zaman sıvılar bizi ilgilendirmiyordu. Gaz haline baktığımız zaman ne olacaktır? 0 eksi 1'den eksi 1 gelecek. Bu da KP eşittir KC çarpı RT üzeri eksi 1'dir. O da KC eşittir KP çarpı RT halini alır. En sonki hali bu şekilde. Son olarak D şıkkına baktığımız zaman da katı halleri bizi ilgilendirmiyordu. Gazlara baktığımız zaman ürünler eksi girenler dediğimiz zaman 3 mol ürünlerde karbondioksit var. 3 mol de girenlerde karbon monoksit var. 3 eksi 3'ten 0 gelir. 0 geldiği zaman ise üzeri 1'e eşit olacağı için KP eşittir KC bağıntısı gelecek buradan. Evet, Hess yöntemi ile KC arasındaki ilişki nedir? Yani Hess yasası ile KC arasındaki ilişkiye bakacak olursak denge reaksiyonu eğer ki ters çevrilirse, hani birinci tepkimede KC eşittir K'ydı. İkinci tepkimeye baktığımız zaman nedir? Ters çevrilen bir tepkime haline geliyorsa ne olacaktır? 1 bölü K şeklinde yazıyoruz. Eğer ki denge reaksiyonu N gibi bir katsayıyla çarpılırsa denge sabitinin n'inci dereceden kuvveti alınır. Yani birinci durumda KC eşittir K iken bu tepkime N ile çarpıldığı zaman ne olacaktır? K üzeri N şeklini alacaktır. Bir diğer duruma baktığımız zaman denge reaksiyonu N gibi bir katsayıya bölünürse denge sabitinin n'inci dereceden kökü alınır. Birinci tepkimede KC eşittir K ise herhangi bir sayıya bölünürse dedik. 1 bölü N şeklinde oluyorsa bu ifadeye baktığımız zaman ne gelecek? KC eşittir N kök içerisinde K şeklinde ya da K üzeri 1 bölü M şeklinde yazılabilir. Hemen son kısma baktığımız zaman bir denge reaksiyonu iki ya da daha fazla eşitliğin toplamı şeklinde yazılıyorsa toplam reaksiyonun denge sabiti toplanan reaksiyonların denge sabitlerinin çarpımına eşittir. Hemen şurada bakacak olursak birinci tepkime KC eşittir K1'dir. KC eşittir K2'dir ikinci tepkimede. Toplam tepkimeye baktığımız zaman KC eşittir nedir? K1 ile K2'nin çarpımına eşittir diyeceğiz. Eğer tepkime mekanizmalıysa denge sabiti nasıl değerlendireceğiz? Reaksiyon hız bağıntısı mekanizmadaki yavaş basamağa göre yazılır. Yazılırken denge bağıntısında net tepkimeye göre yazılır. Hani hız bağıntısında ne demiştik? Mekanizmadaki yavaş basamak bizi ilgilendiriyordu. Denge sabitine geldiğimiz zaman ise net tepkime bizi ilgilendiriyor. Hemen örnek üzerinde bakacak olursak yavaş olan basamak belli, hızlı olan basamaklar belli. Buna göre net tepkimeyi yazacak olursak net tepkimemiz bu şekilde geliyor. Net tepkime üzerinde denge bağıntısı nasıl yazarız? Ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi şeklinde ürünlerin derişiminin karesi bölü klor çarpı azot monoksitin karesi şeklinde yazarız.